Konuştur, konuşacağız. Konuşmayacağım, konuşmayacağım. Neden? Kaplumbağa dedim. Hadi.
I ran a spike into cell comms back there.
İkimiz de konuşacağız oğlum.
Going to take you to a
Önder ikimiz de konuşacağız.
I know the place.
Konuşmayalım ya.
It's a safe bet they've got a nanosuit cradle there.
Like atalım falan diyeceğiz.
We've got to take a look at the deep layers of your suit.
Arkadaşlar like atmayı unutmayalım.
Emergency evac tunnel built under the street.
PlayStation videosu çekiyoruz.
That's where the tunnel
Bu sefer Önder'in kanalında.
PlayStation 3. Galiba. Sağ altta zaten PlayStation 3 var.
CD bile takılabilir ısındıktan sonra. Konsol da bu şekilde. Başladık arkadaşlar. Sesli olunlar yorumlara Çağlar ve Önder'i çok seviyoruz yazmayı unutmayın. <gasps> Ölü var.
İyi misin anne?
Mucuk mucuk.
Adam iyi mi acaba? Üstüne ketçap yağmış.
Bence de.
Bu arada Brawl Stars videolarımı kaçırmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Daha geçen video çek...
Önder'in kanalı çalındı bilmeyenler için.
Yo çalınmadı bu arada, yalan söyleyip durma. Yarrak mısın ya sen? Hemen yalan söylüyorsun.
İşte hesabın çalındı.
Ha, Brawl Stars hesabını diyorsun.
Evet.
O videoyu da çek. Yok onu çekmemiştim ya.
Evet arkadaşlar çalındı.
Bu arada kanal için özel olarak yeni bir hesap açtım. Ve üstelik bugün video çekemedim ama yine de Büyük Kavga isimli bir video çekeceğim.
Büyük kavga ne ya alaka?
Brawl Stars'ta biriyle kulüpte hani kavga ediyorduk ya.
Evet arkadaşlar. O çocuğa ben de gıcık oldum.
Oğlum barışalım diyorum. Barışmayacağım, barışmayacağım. Ağlama.
Bir de Ankara'ya gidecek Önder kışın.
Evet. Ankara'da zaten adam.
Onu pataküte dövecek. Onu pataküte dövecek Önder.
Ben niye barışalım dedim söyleyeyim mi? Çünkü Ankara'ya gidince sıkılmayayım diye.
Sağ ol baba.
Kanala abone olup like atanlara Ice Tea.
Ice tea, Ice. Ah, ayıcık, ayıcık.
Ana bu kimin ayıcığıydı?
Hiç kimsenin artık ayıcık diye bir şey yok.
Ekmek, gerçeğini borç. Bu arada Doritos canı çekenler yesin hemen. Ye ye nyam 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 nyam.
Ya biz nasıl birisiyiz?
Aa. Lan bu Doritos değil. E?
Aa kedi. Anne ne zıpladım lan ben? Doritos değil o kardeşim.
Oğlum kolun çekiyor lan.
O ne lan?
Kolunu çekiyor.
Oha o ne? O ne? Orada.
Şuradan alayım şöyle. Ha bu arada önceki videolarımı izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar çok iyi. Önder çok iyi çekiyor benden bile. Tabii
Dördüncü video çok kötü olmuştu ama.
Lan lan. Korktum. Önder bu şey.
Ne oldu lan?
Öldüm.
Oğlum ekrana bakmıyordum.
Aşağı düştüm.
Senin ben kafanı sıçayım.
I've seen a lot of cell
Ya senin ben yapacağın iş.
Yok.
streets around the command post. Looks like the Ceph got spooked.
Her neyse.
Keep heading for the church.
Hadi devam.
I'll see if I can help you bypass security.
Ha, bu arada şuradaki cipsten alabilir miyim biraz? Bizim adam da yesin. Ye bakayım.
Aça you welcome. Aça you welcome baby.
Bizim adam Süper Mario mu da bu kadar yukarı zıplıyor.
Robot bizim. Oha bak o neydi lan? Önder az önce buradan aşağı düştü.
Ya senin ben aklını bin yaşa ya.
Çok ya cam kırılmadı ya. Kırılacak diye besledim.
Ama parçalanıyor.
Ya. <laughs> Pagayı oyunu az önce gördün mü?
Havayı duvar olarak saydı.
Arkadaşlar kamera düştü.
I've seen a lot of cell activity on the streets around the command post.
Hiç de düşman yok ya. İlk bölümde.
Ceph have got them spooked. Keep heading for the church. I'll see if I can help you bypass security.
Gökdeleni gör. Oha lan helikopter.
Soldaki enayi de sürekli konuşuyor.
Bakar bakmaz çıktı. Evet ya. Kanka o bizim gizli ajanımız biliyor musun?
Boş konuşma be. Aa orada ayıcık var. Oğluna götürsene.
Boş ver. Aa cidden götüreyim ya. Ya bu değil. Evet.
Anneannenin sırt çantasını ne yaptın?
Attım. Ayıcık yok.
Ama babaannen ölmüş.
Ayıcık.
Oyunda
Ay, ay, bu ne lan?
Hamam böcekleri var.
Ben de diyorum yürüyen siyah şeyler ne? Bak bu.
Bir şey söyleyeceğim. Niye elinde ayıcık taşıyorsun? Ayıcık ne işe yarıyor?
Ne bileyim. Uğursuzluk getirmesin diye.
Adamlara ayıcık mı fırlatıyorsun?
Evet.
Bak şöyle. Hayya! Hayya!
Orada ayıcık vurabiliyor adamlara.
Hı. Nasıl vuruyor? Götlerine mi sokuyorlar?
Aa!
<laughs> Süper Mario'sun ama çift zıplayamıyorsun. Ne oldu?
Ben nasıl öldüm?
Harbi ya, o nasıl oldu arkadaşlar?
Başlattın mı?
Hı hı.
I've seen a lot of cell activity on the streets around the command
Hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar.
Acaba bu videoyu izleyenler ne diyecek?
I'll see if I can
Ben onu merak ediyorum.
Onca videonun arasında bu ne alaka amık der kesin. Oha!
O ne lan, kemik?
Kemik motoru iş başında. Dın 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 dın. Dın dın dın
Dım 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 dım.
Öyle değil ya.
Nasıl?
Dın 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 dın.
Ölüyordum lan. Aşağı düşüyordum kanka. Bu çok otomobilimiz yerli ve millinin rotası gibi değil mi?
Bu arada yakın zamanda Mario videosu çekmeyi düşünüyorum bilgisayardan.
Bu çok otomobilimiz yerli ve milli şarkısı değil mi? Şarkısı rotası değil mi?
Bu şu ana kadar çekilen en uzun video olabilir kanalda. Şu an 8 dakika oldu bile. Video.
Aynen öyle. Aynen öyle. Oh, aynen öyle. Sabah aynen öyle.
Bir de arka planda Ara ikide bir sürekli ekran kapanıp kapanıp duruyor yani. Şu an 8 dakika olarak izliyorsunuz bu videoyu. Şu an 8,5 dakika olmuş.
Aynen öyle.
Ama bizim gözümüzden bakılınca 15 dakika falan oldu.
Açıl ulan. Ne 15 dakika? Şu an bir saat oldu arkadaşlar. Bize göre, bizim saate göre. Biz hızlandırıyoruz ara sıra.
Bir daha geğirmemi isteyenler like atsın.
Bu videoyu sizler için günlerce emek veriyoruz. Siz de karşılığında like atmayı unutmayın. Günlerce emek veriyoruz bu videoyu çekmek için arkadaşlar.
Bu arada 9 dakika olmuş bile.
Bizim için 2 saat kanka. Sen bilirsin. Değil mi?
Az önce bir saat demiyor muydun?
Hızlandırıyoruz ya.
Ha.
Nereden gideceğiz biz?
Ay, çok iyi.
Ne oldu?
Bacağımı vurdum.
<laughs> Buradan gidiyormuşuz. Hay benim olmayan beynime.
Aynen öyle.
Hay benim olmayan beynime. Alta mı atlayacaktık lan? Lan ölüyordum.
Evet, geberiyordum. Süper Mario gibi her yere zıplarsan böyle olur.
<laughs>
Ya da kurbağa gibi.
Aa, imdat!
Götünü vurdum bu arada.
Korktum.
Şu arkandaki demire götünü vurdum.
<laughs>
Harbiden. Fark etmediniz mi arkadaşlar? Tam eğilirken götünü vurdu.
Şuradan gideceğiz.
Oversight, this is Emerald 1.
Ah!
We've got multiple Pathfinders approaching Checkpoint Delta, requesting backup.
Canavarlar!
Copy that. Hold firm. Emerald 3 is inbound.
Canavarlar geldi. Aha biri orada.
Ne oluyor lan orada?
Öldürüyordu. Ne bileyim. Bence kaçmalıyız.
10 dakika olmuş lan video. Ama bizim gözümüzde şu an
4 saat.
aynen öyle.
Geber lan!
Biz hatta kronometre tutuyoruz.
Gelme, gelme ne olur, gelme ne olur, gelme ne olur, gelme ne olur, gelme.
Durdurmadan.
Oha lan. Ne sıkıyorsun oğlum?
Devam ki.
Devam ki.
Oha o ne lan, bazuka mı?
<laughs>
Vay anasını.
Biz neyi patlatacağız? Aa, şu zınkçı.
Çingenenin götür.
Zınkçıyı patlattım, zınkçıyı. Aa! İmdat, imdat.
Kaç kaç.
Lan gebereceğim.
Buraya kadar gelmişsin.
Gebereceğim.
Geberme oğlum, geberme, dayan.
Lan. Oğlum sana değildim.
Oğlum daha bu ilk bölüm.
Oo, görünmez oldum az önce. Taklattım. Böyle yumruğu kafana yersin.
Get over here dedi bu arada. Ne oluyor lan?
Gotta make that boom back baby. Böyle tanıdım.
Aslında bu oyunda elimize bir tane bazuka verseler tüm şehri havaya uçururuz.
Bence de. Ama bu oyunun...
Looks like the streets
Solundan ve sağından headshot atıyorlar.
See if you can get through one of the buildings.
Bir yumruğu koydum mu zaten ölüyorlar kanka bunlar.
Adamla göz göze geldiniz. Hatta az daha öpüşüyorsunuz.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Bak böyle göz göze geldiniz. Bu kim lan dedi adam. Sen de dedi.
Önder ne komik.
Yumruğu kafana yersin. Bang.
<laughs> Ya ne komik adamsın ya.
Ya, ince kaç yaş
Buradan nereye gideceğiz süper zeka? Konuşan adam.
Boş konuşuyor zaten o. Onu dinleme.
Yani boş adam. Ama bu işaretleri veren de o kanka. Gideceğimiz yönü belirleyen.
Boş konuşuyor ama yerleri iyi veriyor.
Yani.
Ama nasıl gideceğimizi bilmiyoruz bazen de.
Hey neredesin? Hey seni duyamıyorum adamım. Evet burada. Böyle diyor kanka cidden.
Bu duvarı kim kır?
Ay şey.
Anasını sat.
Ben en son buradan mı geçmeye çalışıyordum?
Ne bileyim ben.
Geçmeye çalışıyorsam bok geçerdim ben.
Videonun gerisine bakarız.
Shit, it's all changed.
Ya ne diyorsun lan bir
Crawling with stealth
bir de hatta gorilmiş.
executive lockdown going on.
Harbi lan. Adı Gold.
Some help getting past security. I need you to create a diversion at the church. Draw troops away from Wall Street. Then you can slip through the emergency access room. Meet me at the other end.
<laughs> Vay roketçi.
Oha.
Vurmayayım ne?
Nereden vuruyorlar seni?
Roket atar vardı adamda. Adamım. Nerede lan o? Olur.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra Minecraft videosu çekmeye karar verdik.
Canlı yayında ama canlı yayında.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Kanka canlı yayın yapmak aşırı zor bir şey. Neyse canlı yayın yapalım. FBI open the door tabancası. O ne lan? Oğlum benim tabancaya bak lan. Pompalı gibi sıkıyor, sesine bak. Gördün mü?
Bu tabak sesini gördün mü Önder? Pompalı gibi.
Oha.
Pompalı demiş ya, pompalı sıkıyor.
Adamlar 75 tane mermi sıkıyorlar sana saniyede. Devam ki.
Kalkan açtım.
Ha, ben de niye etrafımızda tel var?
Ulan. Uzaylı geliyor, uzaylı.
Nah çek gebersin.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada nah çekme taktiğini
Yok lan, benim sesimmiş.
senin ben sesine tükür. Bu arada hala elinde taramalı gibi bir şey var.
Taramalı zaten bu.
Minigun'a da benziyor aslında şekli.
Ya vurmayın bana. O sırada karşı takımdaki kişiler. Ya vurmayın bana.
Ha ben aşağı ineceğim ya.
Vurmayın. Vurmayın bana.
Bekle şuradan in.
O sırada biz harmanı baba nerede çarşaf. Bu arada edit yapamadığımız için ağzımdan edit yapıyorum. Bu arada 16 dakika olmuş lan. Çüş anasını. Ama şu anda bizim gözümüzde 1 saat.
Gece oldu kanka ya bu arada.
Harbi mi lan? Oğlum tüm perdeler kapalı ya. Hatta kamerayı bile şarja taktık. O kadar uzun sürdü.
Şarjda şu an. Mantığımıza bak ya.
Şarjdaki kamerayla devam ediyoruz zaten. Hep. Kullandığım kamera da bu.
Ha, bölümü bitirmek üzereyiz. Orada bombiş ha. Bombişkan burada. Buradan gireceğiz. Bombişkayı aktif ettim.
Yerde niye bir sürü ketçap var?
Kaç!
Götüne mi sıktılar? Oha! 75 tane. Ne oldu lan, atom bombası mı?
Hayırdır lan sen?
Lan götüne mi yumruk vurdun lan onu?
Evet. Evet. <laughs> Çarpıldı zaten. Yüzüme toprak attınız.
Lan ne ara 17 dakika oldu?
Patlattım bombilişkanı.
Ya vurmayın bana. Vurmayın. Vurmayın.
Oğlum kaç kişi gelmiş lan bir beni öldürmek için?
Oğlum harbi seni öldürünce ne olacak ki? Senin ordun var bir de.
Aa, elektrik silahı. Geber lan. Oo!
Evet, Çağlar'ın Çıldırma şekli.
Anam.
Oha, adam Pompalıyla koydu.
bana.
Bu arada arkadaşlar yine geberdik.
Ya yine baştan mı başladı?
Hayır.
Ha, iyi yani. Baştan başladık. Başlasaydık zaten ben oraları keserdim hemen.
Heh, abi pompalı.
Aslında kesmeme gerek yoktu çünkü hem sohbet ediyoruz ya videonun içinde. Bu arada siz hangi takımlısınız? Fenerseniz
Önder elektrik tabancası bu.
Fenerseniz like atın.
Önder bu elektrik tabancası bak. Tam Önder bu elektrik tabancasını bak.
Galatasaraylıysanız abone olun.
Bak.
Vay anasını satayım.
Tek atıyor adama.
Galatasaraylılar abone olsun, Fenerliler like atsın.
Şimdi geberdi bu.
Beşiktaşlılar yorum atsın.
Uzaylı tabancası bu Önder.
Ya da paylaşsın.
Bu uzaylı tabancası.
Nasıl?
Uzaylının cebinden mi çaldın?
<laughs>
Uzaylı için kesin bu 5 kuruştur ha.
Yani.
Uzaylılar bile bizden daha iyi. Evet. Oğlum adam bug'a giriyor lan.
Tam kalkmıyor.
Oğlum yeri öpüyor lan. Sen bombayı etkinleşmemiş miydin?
Bir daha bomba varmış. Ne bileyim. Anam. Ya ne alaka ya?
Evet. Çağlar zor oluyor.
Oraya gitmemi söylemedi mi?
Ya, evet söyledi. Ama oraya gittikten sonra kaçman gerekli. Adamın içinden geçti. Bu arada anime filmimi de beğendiniz mi? Heh, beğendiniz mi?
Arkadaşlar video 20 dakika oldu. Olacak, 10 saniye kaldı. Hatta 5 saniye.
Aa!
Ya arkadaşlar bu sefer bu seferlik bu kadar.
Bence bu sefer yeter. Bence bu video bitsin artık ya. Minecraft oynuyor.
Hadi
Bu video yanında
bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay. Oha, video 20